Dostlarım hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Gel gel. Sosisçik sana yedirmiyor mu? Gel. Gel gel. Al buradan ya. Sosis oradan dominantlık yapıyor fıstığa. Right. Dostlarım biz de şuraları yapmaya başladık. Bir şuradan kafes gelecek. Bu tarafa işte bir gün belki inşallah usta gelecek kalıp için. Bakmaya gelecek. Buraya kalıp çakılacak şuraya. Havuz için. Buraya da tel yapmaya başladık. Şu direkler tabii daha sonra boyanacak. Ve bunun ortalarına da direkt gelecek ki esneme olmasın diye dostlar. Yani köşebent. Yani ortalarında olacak. Bu taraf komple köşebentle saracağım. Alt taraflarına da kilit taşı koyup harç dökeceğim ki hani köpekler alttan da çıkamasın. Bunu biraz büyüğünü alacaktık. Yani yükseğini 1.50 şurası gibi. Maalesef bulamadım. Böyle 1.20'sini aldık. Bakalım deneyeceğiz ama ben çıkacaklarını düşünmüyorum. Bir de sağlam olacak. Esneme falan da olmayacak. Bir gün ya şu tarafını yaparım vakit olursa. Dülü bir tabirle yaptık bunu. Şu sürgülü kapıyı da kullandım. Ya şurayı da yapabiliriz belki. Bu taraf panel çit olacak. Şu taraf belki orayı da panel çit yapıp ama bu tarafı tel yapıp şu arabanın olduğu yere de kapı yapacağız. Sosis. Canavarlar siz de dağıttınız mı oraları? Of. Dostlar bu arada içeri girelim. Size haydutu da göstereyim. Dur dur dur. Zaten girmesen olmuyor. Bir dakika. Şöyle biraz aydınlık yapayım. Dostlarım haydut yavaş yavaş buraya adapte oluyor. Haydut, haydut. İsmini Haydut koydum. %100 erkek mi kız mı emin değilim ama Sezgingil'in dediğine göre erkekmiş dostlar. Tabii ki bunlar DNA testiyle biliniyor.
Ama bilmiyorum, bakarız. Daha sonra belki bir DNA testi yaptırırız. Fazla üstüne gitmiyorum. Burada hani bir hafta bir adapte olsun. Beni de tanısın. Ondan sonra artık ele alıştırmaya çalışacağım. Şu an beni de daha tanımıyor. Çünkü papağanlar bir haftayı falan alıyor dostlarım sahibine alışması. Haydut, haydut. Bir de burada zaten bir fıstık var. Bir de kedimiz var, Zilli. Zilli. Ne yapıyorsun sen Zillicik? He? He? Bakın ikisi nasıl anlaşıyor dostlarım. Blue Cheese'e de güzel anlaşıyor. Bu arada Blue Cheese hala yok dostlarım. Bu videoda yok yani. Çünkü kısırlaştırıldı. Büyük bir ihtimal ben bu videoyu yarın yüklerim. Tam emin değilim ya da yarından sonra. İnşallah gelecek. Kusura bakmayın. Dostlarım bu arada birazcık bakın eve benzedi. Şöyle şurada ocak aldım köpeklere pişirmek için. Yani yemek dışarıda. Bakın klimam var, her şeyim var. Şu anlık güzel. Bir tek yatağımdan memnun değilim. Ben hep büyük yatakta yatmaya alıştığım için böyle bir yatakta zorlanıyorum ama yapacak bir şey yok. Hani yeter ki benim için yine önemli değil. Ben hayvanlarımla yerimi huzurlu yaşayayım yeter. Zaten ruhsatım çıkınca hemen ev yapmaya başlayacağız. Yeah. Haydutçuk. İnşallah dostlarım Haydut'u alıştırabilirim ya. Değil mi Haydut? He? Alışacak mı bana? Çünkü ben biliyorum dostlarım, Babu ısırıyordu beni. Ama alıştı sonra. İnşallah bunu da alıştırırız. Dur çıkalım. Fıstık sen burada duruyorsun, tamam mı? Sosis. Gel sosisim gel. Gel sosis. Çok da tatlısın sen. Ne yaptın? Takılıyorum burada. Dostlarım sosis hiç bağlamıyorum, kapatmıyorum. Sosis burada böyle serbestçe geziyor. Hiçbir yere gittiği de yok. Şuralara gidiyor, geliyor. Çıkıyor. Bak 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 bak. Lan. Adama bak ya. Yani burada güzel oluyor. Hem onu bağlamıyorum. Gidiyor. Çavuşun kulübesinde yatıyor. Baba ne yapıyor çavuşa? Yedin mi mamanı? Ya bak işte. Şimdi bir iş yapıyoruz. Arkasına bir iş de yapacağız. Bak. Burayı bu kardeşler kazmaya çalışıyor. Mecbur buraya dostlarım beton atacaklar. Hırçın burayı kazıyor.
Zaten bahçe terlensin. Köpeklerin dostlarım ikişer ikişer burada salık duracak. Yani burada fazla tutmayacağım onları. Değil mi Hırçın? Terlendiği zaman en azından buralarda koşarlar. Zaten tam düzen oturduğu zaman hep dışarıda gezdireceğim zincirle filan. Ondan sonra yukarı arabayla götüreceğim onları yukarıya dostlarım, rakım 1200'e. Orada koşturacağım, gezdireceğim. Yeah, bu şekilde güzel olacak. Hırçın. Bak bak bak, kafasını oradan sokmaya çalışıyor. İlla kendini bağlatacaksın. Bak bak bak. Vallahi seni herhalde dostlarım hırçını kafesten çıkartıp çavuşun yerine alacağım. Çavuşu da buraya koyacağım. Çünkü bakın oralar dağıtıyor, kazıyor, mazıyor. Bir tek dağıtan da o zaten. Bu arada kafesin temizliğini yapacağım biraz sonra. Aslında o aralara bordör taşı yapacaktık ama dostlarım çok zaman kısıtlı olduğu için hızlı hızlı yapmamız gerekmişti. Sonra yapacağız. Şu çatı da kaldı, onu da kapatacağız. Güzel olacak ya, ben inanıyorum. Yani burayı gerçekten şirin bir yer haline getireceğiz dostlarım. Allah nasip ederse ruhsatım çıktığı zaman şirin mini bir villa düşünüyorum dostlarım. Projesi kafamda. Yani o zamanlarda geleceğiz. Sosis bırak onu. Hava bayağı soğuk ama dostlarım, sabah ya. Zaten önümüz bir hafta yağmur var. Bak sosise bak, kafese girmiş. Lan çık oraya. Bugün şu kafesi de oradan alayım da. Onu dostlarım ayıracağım olmazsa. Ye. Sonra başka zaman yine toplayacağım. Çünkü onu ben tavuk kümesi olarak düşünüyorum. Bak çavuş da papağanı avlıyor. Şuna bak ya. Çavuş oğlum o kimse değil ya, papağan. Haydut o. Haydut ama avlıyor. Bak haydut avlıyor. Haydutçuk.
Git git git. Dostlarım güvercinlerle de bayağıdır vlog gelmiyor. Çünkü yoğun oluyorum dostlarım. Sade burada değilim. Dışarıda kısırlaştırmayla uğraşıyorum. Aynı gün gidiyorum başka köpeğe bakıyorum. Aynı gün gidiyorum. Ne bileyim şehirde işler var, onunla uğraşıyorum. Aynı gün bunlarla geliyoruz birer saat. Şunu dün biz bir saatte yaptık dostlarım. Akşam akşam. Yani koşturmaca çok. O yüzden sokak hayvanlarına da bakıyorum. Yani sokaktaki köpeklere de bakıyorum dostlarım. Mama desteği yapıyorum. O yüzden yoğun geçiyor tempo. Ama inşallah bu yaza düzenimiz tam tam oturmuş olacak. Güzelleştireceğiz. Diye bakacağız. Şuraya diyorum komple. Şimdi buraya inşaat diye yapılacak dostlarım. Düşünüyorum acaba çakıl mı döktürsem? Yoksa sade evin o kısmına mı çakılı döktürsem? Buraya toprak getirip döktürüp çimlendirme mi yap, yeşillendirsem? Çünkü şurası yeşil olacak şu kısım. O kümesin olduğu yer. Arkası ağaçlar. Şuraya da kendim duvar yapacağım şöylemesine. Telleyeceğim. Bu tarafta yani yeşil botanik bahçe yapıp güzel bir yer yapacağım ama düşünüyorum burayı da mı yapsam diye, yani şu alanı. Tam karar veremedim. Çavuş. Sosis. Sosis. Çok da tatlısın sen. Yaramaz mı yaramaz? Tatlı mı tatlı? Gel. Çok seviyorum ben seni. Seni ben çok seviyorum. Ortalarda geziyor. Komik de bir yüzü var. İyi dostlarım. Videomu burada bitireyim. Kendinize iyi bakın dostlarım. Hoşça kalın. Bye bye.